Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri dünya dışı varlıkların olduğuna dair açıklamalarda bulunmuyor olsa da yapılması düşünülen bu proje açık açık birçok şeyi gözler önüne koymaktadır. Zeus projesinin amacı dünyamıza dünya dışından gelecek bir saldırı olursa kullanılması düşünülen yok etme gücü yüksek silahların dünya yörüngesine yerleştirilmesinin projesidir. Gerçekte bu proje onaylanmıştır. Ancak proje devreye girmiş midir yoksa askıda mı kalmıştır bilinmemekte ve bu proje hakkında detaylı da bir açıklama bulunmamaktadır. Bir başka proje olarak CRISPR projesine bakacak olursak, Serpo projesi içinde bulunan ve Serpo projesi kapsamında faaliyete geçirilen CRISPR projesi ilk kez iki bin altı yılında duyulmuştur. Çok yakın bir zaman içerisinde sızan bilgiler nedeniyle hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Ancak iki bin altı yılında duyulanlar bizlere Serpo projesinin devam ettiğini açıkça bildirmektedir. Peki CRISPR projesinin amacı nedir? CRISPR projesi, Serpo projesi dahilinde temasa geçilen dünya dışı varlıklardan alınan teknolojileri dünyada kullanacak şekilde geliştirilmesi ve bu teknolojiler üzerinde çalışmalar yapılmasıdır. Çok aşırı gizli bir yapısı bulunmaktadır. Bu nedenle elde edilen teknolojinin hem askeri hem de ekonomik yönleri olduğundan dolayı sızdırılmaması gerekmektedir.